Merhaba arkadaşlar. Tüm oyunlar kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi ikinci videomuzu çekiyorum. Evet. Deer Hunter. Şu geyik var. Ben bir tane geyik avlamıştım. Oyuna baktım. Sizin tabletinize de indirmeyi öneriyorum. Biraz sesini açalım. Ses tammış. Lerimi de açalım. Tamamdır. Evet. Başlayalım. Hadi. Yüklenmesi biraz uzun sürüyor. <sighs> Başlayacak. Evet, başlıyor. Biraz kısalım. Hatice ses çıkarma sen.
Tamam, mikrofonla konuşuyorum lan ben.
Evet. Play diyelim.
Teknoloji.
Ve başlayalım. Hey. Bu ne ya? Geri oynayalım ya. Evet, o kaz avlayacağız. Ben geyik avlamıştım. Kaz avına çıkıyoruz. İyiymiş. Dino Hunter'a benziyor. Dino Hunter'ı da indirmenizi tavsiye ediyorum. Evet. Şey nerede? Evet. Kaz nerede? Aa, kaz. Ah. Aa, vurması ne kadar zor. Abi.
Fatma okulu sahaya dönüştü.
Hedef alacağım. Evet. Ya da hedef almayalım. Şöyle vuralım ya. Zor. Avlamak çok zor. Hah, vurduk. Tamam, bir daha. Vak. İşte sizi vaklatırım. Evet. Tamamdır. Öbür avımız nedir? Ha, level atlamışız. Neyse. Bu neymiş be? Gel. Evet, şimdi başka bir avımıza geçelim. Oo, geyikmiş. Geyik. Başlayalım. Oo, bu farklı geyikmiş. Saldırır mı ki?
Hedef alalım. Yakınlaştır, beyinden vuralım. Ya da gözünden. Al sana. Al sana göz vuruşu. Uhu, gözünden vurdum. <laughs> İyiymiş. Göz. Çok iyiydi. Şimdi öbür avımıza geçelim. Hatice susar mısın? Bir daha. Hatice susar mısın <laughs> lütfen?
Peki.
Şimdi bu avımıza geçelim. Merak ettim. Nasıl bir şeymiş? Yırtıcıymış. Ayı olabilir mi ki acaba? Oo, kurt çıktı. Şansımıza bak ya. Oo. Abi kurt. Ulu kurt. Burada kafalarından vuracağım. Oo, 3 tane vuracakmışız bir de. Yakındakini vuralım o zaman.
Eyvah.
Abi.
Eyvah eyvah eyvah. Geliyor.
Oh, kafa vuruşu.
Göz vuruşu değil mi?
Eyvah. Tam da yanımda öldü. Oh, kurt öldürdük.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna gelelim. Bize abone olmayı unutmayın. Bye.
Like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.
Tüm oyunlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet.